Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Wolfteam oynuyoruz ama biraz moralim bozuk. Demin O B S'den bir video çektim. Burada yeni yama geldi biliyorsunuz. Burada bin iki yüz nakitlik işe vardı, yani şey vardı. üç, üç tane nitro kasası, üç tane A V V kasası vardı. Ben onları aldım. Video çektim video için. Ve o videoyu çekmemiş. Onun için biraz da oyun oynamıştım. Oyun videosu çekmiştim. Hiçbirini çekmemiş. Onun için ben de ne yapayım ne yapayım dedim. Yani mecburen şey yapacağım. Bugün şarjör slot alma videosu yapacağım bunu. Çünkü moralim boz, bok gibi oldu yani, bozuldu bayağı bir. Gittim o kadar video için şey yaptım. O da olmadı, video çıkmadı. Şimdi tekrardan video çekiyorum. Bu videoyu da bu akşam paylaşacağım. İki gün sonra da çekiliş olacak. Bu kupon kutusu, kupon kutusuna para yetmiyor ya. Kupon kutusuna para yetmiyor. Para var normalde hesapta şeyde. Ee, Wolfteam hesabımda ama bir tane bundan mı alsam? Bir tane bundan alayım arkadaşlar. A V kasası açmış, açma olsun ya. Bu da şimdilik. Çünkü çok pis moralim bozuldu. O kadar nakit harcadım, o kadar şey yaptım. Videoyu çektim sanarken videoyu çekmemiş. Çektim daha doğrusu. Ama bir dakikalık çekmiş sadece. O, o G silah çıktı. Bundan ne çıkacak? O kadar umutlandık ama olmadı. Bundan da bu çıktı. Of. Oyun videosu olacaktı normalde bu. Yani oyun videosu çekecektim açıkçası. Ama kısmet değilmiş. O kadar çek çek çek. Ondan sonra da videoyu çekmesin. O B S ayarlayamadık. Bunlardan açacağım. Efsane Pro kutusu bir tane daha çıktı. Şundan biraz kasa falan açacağım. Çünkü bir dakika. Bana şimdi bir 1 milyon nakit şey bir milyon nakit ne ya? <laughs> bir milyon K P lazım.
Yin Yang set falan. Bu arada arkadaşlar böyle bir yani herkes diyor işte Yin Yang set daha güzel, yani insan S G'den daha iyi, daha çok güç veriyor falan. Yalan arkadaşlar, normalde Yin Yang setinden şey insan S G daha güçlü. İnsan S G bak, Yin Yang sadece insana güç veriyor yani. İnsanın setine şöyle bir bakalım hatta. Bakın silah puanı da veriyor bu insan S G. Yin Yang setine bakalım. Bakın hem kurt hem insan veriyor ama insan S G olarak geçmiyor. Bak şöyle bir hem kurt, bak şurada insan var zaten, zırh puanı falan. Ama bence bu daha iyi. İn-, insanı insanda. Neyse şöyle bir dakika. Şundan iki tane daha açalım da. Cidden moralim bozuldu ya. Bir video çekeyim diye heveslendim. Ama o da olmadı. Çekemedik videoyu. Of. Nakit. Bu arada nakit bu kadar değil arkadaşlar. Nakit yani benim hesapta var. Hesaptan çekeceğim nakit. Çekiliş olduğunda çekeceğim. Şimdilik onları biriktiriyorum yani. Şu anda on beş bin joy para var. Daha yükleyeceğim. Bir otuz bin falan olacak. otuz binden sonra çekeceğim nakiti. Size şey yapacağım yani, çekiliş yapacağım. Belki hesaba da yükleyebilirim. Biraz hesaba, kendi hesabıma harcarım. Biraz da size. on beş bin joy parayı size. on beş bin de kendime ayırırım. Bu ne lan? İşte arkadaşlar öyle. Şöyle Rhino Bey'in setini yaptık bu arada. E D S'ye bakalım. E D S'de bir şey var mı? Yok. Şimdi K paketinde normalde güzel şey vardı. Onların hepsini aldım. Videoyu çekmedim. Bir tane şundan alsak mı ki? dört yüz nakit var zaten. İşimize yaramaz. Gerçi kalsın on dört yüz nakitte şey yaparız. Nakit çektiğimizde kullanırız. Çekilişte falan. Mesela arkadaşlar bu, bu arada bu çekilişi mesela adamlar diyor ki bazıları e, bana bir tane şundan at, bir tane şundan, bir tane şundan, bir tane şundan, bir tane şundan, bir tane şundan. altı yedi tane adam on tane kasa seçiyor. Abi ben hangisini hangi birini atayım size? Ben diyorum ki üç bin nakite kadar mesela şeyiniz var. Ee, mesela dedin ya bundan at bana bir tane. Bir tane atacağım.
Ee, tutup da bundan bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane şundan, bir tane şundan böyle seç, seçil, seçmeyin arkadaşlar. Şöyle mesela deyin ki nitro kasası aç at bana. Attım. Tamam mı? Bu şekilde yapacağız. Bunun adı ve şey kasası da seçebilirsiniz. üç bin nakitlik, üç bin nakite kadar dediğim gibi şey var. Bundan da alabilirsiniz. Sonra bunlardan böyle seçebilirsiniz ya, istediğinizi seçebilirsiniz ama yani bir tane seçme hakkınız var arkadaşlar. Ben size nakit çekilişi diyorum ama bir tane seçme hakkınız var nakit çekilişi olsa bile. Yani çünkü çok fazla atamam ben. Bak mesela adam o günler demiş ki klan isim değiştirme at bana. yirmi bin nakit abi, ben bunu nasıl atayım sana? Yani ben şimdi YouTube'da video çekiyorum evet. Ee, ama ben yani kazan kazanmak için de çekmiyorum bu videoyu. Zevke. Yani kendi zevkime çekiyorum yani. Ben para kazanmak için falan değil. Zaten kazanamam da. Ben kazanmak da istemiyorum daha doğrusu. Öyle sizin mutlu olun diye çekilişler yapıyorum. Ben ee, kaçtı? otuz aboneydim. Çekiliş yap-, çekiliş başladı diye çekiliş yapmaya başladım. Şimdi yüz dokuz abone miyim neyim, öyle bir şeyim. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi yani şekilin, çekilişin şartları şu. Kanalıma abone ol, kanalıma abone olup bu videoya like atıp diğer videoya da yani zamanınız olursa like atarsınız. Videonun altına mesela yazın deyin işte ee, oyun içi isminizi yazın mesela. Altına da istediğiniz kutuyu. Kutu, kutu olması şart değil. Yani mesela kutu değil de şöyle diyeyim sana. Mesela şuradan karakter istersin. Bunu istersin mesela. Atıyorum ha. Hani takla vardı ya bu arada. Takla falan diyorlardı millet. Takla at bana falan. Takla nerede? Takla yok mu? Takla K P ile anlıyor galiba. K P ile de yollanırsa takla da yollayabilirim bak. Yollanmıyor ama bak. Hediye. Hediye yolla yok. K P ile yollanmadığını biliyordum zaten ama. Nakitle de yollanıyorsa onu da söyleyin bana. Yorumla, yorumlarda yazın. Nakitle yollanıyorsa yollarım. Mesela F T mi istiyorsun? Bunu yollarım. Bak iki, şu yüz tane yazın. Bak mesela bundan yazın. Abi yüz tane F T. F T değil de T isteyin mesela. Sonra bir tane F, iste-, F isteyin, başkası istemiş olsun. Yani ikisini birden iste-, istemeyin ama. Birin, ikisinden birini.
Dediğim gibi bir tane seçme hakkınız var. Seç beğen, seç beğen al. <laughs> Öyle diyeyim. O G kutusu kalkmış bu arada. Aynen. Neyse O G zaten ben o kadar çok fazla kullanmıyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu böyle bir kısa olsun. Şarjör slotu alma videosuydu normalde. Ama onu da çekemedim. O yüzden ee, şey yapacağım. Bu video normal olacak. Şarjör slotu alamadım. K P, K P yok çünkü ya. bir milyon K P olsa alacağım. Hani ya. Bir dakika. Aslında nakit çekip K P mi alsam? Neyse bu videoluk bu kadar olsun. Çekiliş olacağı videoda da şarjör slotu alırım. Öyle bir çekiliş videosu olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.